Evet, şu anda Hazreti İmam Külliyesi içerisinde bulunan Hazreti İmam Camisi'nin bahçesindeyiz. Bu cami iki bin yedi yılında İslam Kerimov tarafından yaptırılmış. Şurada gördüğümüz sütunlar, şu sütunlar Hindistan'dan getirilmiş, sandal ağacından yapılmış ve caminin iki tane mavi kubbesi ve e, iki tane de evet kubbe, dışarıdan baktığımızda iki tane mavi kubbesi var. Minare, iki tane minaresi var. Bunlar da elli üç metre yüksekliğinde iki tane minaresi bulunmaktadır. Ee, ve burası bir külliyedir. Külliye bünyesinde Keffal Şaşi'nin türbesi, Barakan ve Muyi Mübarek türbe medreseleri, Tilla Şeyh ve Hazreti İmam camilerinin yanı sıra Özbekistan Müslümanları Dini İdaresi ve İmam Buhari Taşkent İslam Enstitüsü de bulunmaktadır. E, ve her biri farklı dönemlerde inşa edilen bu yapıların olduğu külliyenin ortasında ise çok büyük bir alan mevcut ve bayram namazlarında e, bu külliyenin kılınabilir alanlarında cami dahil beş bin kişinin aynı anda namaz kılabildiği söyle, e, söyleniyor. Evet, Hazreti İmam Camisi'nin içerisine girdim. Çok güzel, çok ve çok büyük bir cami. İçinde şu anda ilerliyoruz. Sağ tarafta gördüğümüz Din İşleri Yüksek Kurulu'nun binası. Sol tarafı böyle kapatmışlar. Ama buradan yürüyerek şu anda Barakan Medresesi'ne gidiyoruz. Bu bahçe işte külliyenin bahçesi, içerisinde e, gezeceğimiz kısımlar biraz önce bahsetmiştik. Sırayla hepsini gezeceğiz. Barakan Medresesi'ne gidiyoruz şu anda. Evet, Barakan Medresesi'nin bahçesindeyiz şu anda. Çağatay Hanlığı'nın on üçüncü yüzyılda yaşayan hanlarından Barakan'ın türbesi de adını verdiği bu medresede toplam otuz dört oda, mescit, ders salonu ve geniş iç avludan oluşan bir yapısı mevcuttur. Ve şu anda e, önceki e, yıllarda, dönemlerde dershane olarak kullanılan kısımlar şu anda hediyelik eşya e, dükkanı olarak kullanılıyor.
Geçen yüzyılın başına kadar medrese olarak faaliyetini sürdürmüş burası. Sovyetler döneminde ise e, bu medrese işçi yurdu ve depo olarak kullanılmış. Daha sonra yine külliye içerisinde yerini almıştır. Barakan Medresesi'nin içerisindeki hediyelik eşya dükkanları. Yine Hazreti İmam Külliyesi içerisinde İmam Buhari Taşkent İslam Enstitüsü. Bu da yine külliye içerisinde yer alıyor. Evet, Hazreti İmam e, Külliyesi'nin içerisindeyiz. Bizim şansımıza şu anda külliyenin hemen hemen tüm bölümleri şu şekilde bariyerlerle kapatılmış. Zaten Taşkent'te gezilecek çok alan yok. Ee, Semerkant ya da Buhara gibi değil. Burada bir Kökeldaş Medresesi, bir İmam e, Hazreti İmam Külliyesi var. İşte içerisinde eski bir Barakan Medresesi var. Orasını gördük az önce. Buradan da Hazreti Osman'ın e, şehit edildiği sırada e, okuduğu Kur'an-ı Kerim'in olduğu Kur'an Müzesi diye yazıyor şurada. Oraya gideceğiz. Onun dışındaki yerler hep bariyerlerle kapatılmış. Şurada yine bir müze var. Orası da kapalı. Yani e, çok da fazla şey yapamıyoruz. Gezme fırsatı yok. Aslında bariyerlerin arasından baktığımızda çok da içeride yapılan bir çalışma da yok. Neden kapatılmış bilmiyorum. Evet, şu anda Hazreti İmam Külliyesi içerisinde bulunan e, Mushaf Müzesi içerisindeyiz. Hazreti e, Osman Mushafı olarak bilinen e, Kur'an-ı Kerim şu anda ortada gördüğümüz kısımda, gördüğümüz kısımda sergileniyor. E, şehit edildiği esnada okuduğu Kur'an-ı Kerim üzerinde e, kan damladığı Kur'an-ı Kerim burada sergileniyor. E, ve ceylan derisi üzerine yazılmış yirmi üç pardon elli üçe altmış sekiz ebadında yapraklardan oluşmuş. elli üçe altmış sekiz boyutunda ceylan derisi üzerine yazılmış. Bu musaf on dördüncü yüzyılda Emir Timur tarafından Bağdat'tan getiriliyor Semerkant'a. Semerkant'ta olduğu esnada Rusların işgali sırasında bin sekiz yüz altmış dokuzda alarak Sankt Petersburg'a götürüyorlar bu Kur'an-ı Kerim'i.
Daha sonra bin dokuz yüz yirmi üçte tekrar e, Ruslardan iade alınarak, alınarak e, Semerkant'ta muhafaza ediliyor ve oradan da buraya e, Taşkent'e Hazreti İmam Külliyesi'ndeki bu e, Kur'an Müzesi'ne getirilip e, burada sergileniyor. Yine diğer odalarda da e, çeşitli şekillerde yazın, e, çeşitli şekillerde e, yazılmış dini kitaplar var. Onun haricinde e, güzel el yazması Kur'an-ı Kerimler var. E, bu şekilde şu anda gezebiliriz oraları. Evet.
Красивый дворец Хана, он украшен именно в этом стиле, весь дворец. И здесь, в этой келье, хранятся Кораны, которые переведены были на двадцать восемь языков мира и переданы в дар этому музею. Здесь вот на русском языке. Самый точный перевод Корана на русском языке сделал в тысяча девятисотом году Грабовский. Вот это на русском языке можете посмотреть.
Evet, çok güzel Kur'an-ı Kerimler.
Есть на итальянском, на испанском, на казахском языке. Даже на иврите есть перевод Корана. Вот, кстати,
Katsokaa miten kauniita käsikirjoituksia ja jotkut on kuvitettu ja tämä esimerkiksi tässä siinä kulmassa niin on samalla tavalla kuin ne moskeijat ja madrasat hienoilla väreillä.
أبو بكر محمد شو اسمه قفال العشاشي، الطلبة اللي كانوا يدرسون هذه الكتيبات كانوا هني يدرسون، يعني أربعمية كتب من هذيلا، يعني بعضهم حصلوها يعني.
Siinä on kultaväriä. Kulta ja sininen on oikein tyyppi. Kulta, sininen ja valkoinen.
Дети настоящие тут время написано. Вот это есть, ручка у них была написано, вот это написано. Первого.
Evet, şu anda Hazreti İmam Külliyesi'nin arka tarafında bulunan e, Kaffal Şaşi Türbesi'nin içerisindeyiz. İçeriye girip gezeceğim. Ebu Bekir Kaffal Şaşi tam adı e, Ebu Bekir Muhammed İbni Ali e, İsmail Kaffal Şaşi. E, kendisi çilingir ustası olan bir ailenin çocuğu. İlk önce fen ilimleri almak, e, öğrenmesi amacıyla e, Bağdat'a gönderiliyor. E, matematik ve astronomi ilmi alması için. Fakat e, çok etkilemiyor fen ilimleri onu ve dini ilimleri sahasında e, Eğitimini almaya istiyor ve oradan geri dönüyor. Şafii fıkıh alimi, yazarı ve aynı zamanda kendisi de ailesi gibi bir çilingir ustası olarak yaşamını sürdürmüş bir İslam alimi. bin dokuz yüz üç ve pardon pardon dokuz yüz üç ve dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında yaşamış ve İslam dünyasında önemli bir yere sahip olmuş ve önemli eserler e, üretmiş bir e, İslam alimi. Şimdi e, bu e, türbeyi geziyoruz.
На природе глубоко. Знаешь, вот природа, ну, только птица слышно и звук а, ветра, и блеяние барана. Он впервые маленький ребенок задумался, что творится.
Evet, türbenin içerisi, Gaffar Şaşi Türbesi'nin içerisi. Kuşlar da mevcut çatıda. Evet, Gaffar Şaşi'nin kabri önündeyiz. Şimdi oturup ruhlarına biraz dua okuyayım ben kenarda ve videoyu kapatıyorum. Şaşi Türbesi'nin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Az önce içeriği gezmiştik. Bu da dış görüntüsü. Evet. Şimdi ayrılıyoruz buradan. Şu anda Kukeldaş Medresesi'nin bahçesi içerisindeyiz. Kukeldaş Medresesi Çarşı Pazar'ın yakınında bulunmaktadır. Şeybani Hanedanlığı'nın himayesinde bin beş yüz yetmiş yılında inşa edilmiş olan bu medrese e, Kukeldaş ismini e, burayı yaptıran Derviş Han'ın hükümdara olan yakınlığı, süt kardeşi olması anlamına geldiği için Kukeldaş Medresesi olarak isimlendirilmiştir. Kukeldaş Medresesi günümüzde yenilenmiş bir medrese ve halen öğrenci yetiştiren, dini alanda öğrenci yetiştiren bir kurumdur. Bilgisayar odaları, hat salonları, geniş kütüphane, spor salonu, kafeterya, yurt gibi modern imkanlarla bezenmiş bir eğitim kurumudur. Ve aynı zamanda Kukeldaş Medresesi kapısını bizim gibi meraklılara, turistlere devam etmektedir.
Ve e, bu tarihi eser e, eski Taşkent'teki yirmi üç medresenin en büyüğüdür ve geleneksel bir mimari tasarımına sahiptir. E, ve bugün hala geleceğin imamları için bir olarak hizmet vermektedir. Burada öğrenciler ders göremedi hala.
Darslar tugadi.
Ha, üstlede falan mı kayda körediler?
Talabalarmi?
Ha, talebeleri.
Talabalar bu yerdan kirishadi.
Bu tarafta mı? Ucanda mı?
Ha, ha.
Ha, seni alabilir mi be? Seni alabilir mi mi?
<laughs> Mumkin.
Ha, tamam. Atın ne zattı?
Assalomu alaykum, Farohiddin. Farah.
Ferhattin. Ha, Ferhattin.
Farohiddin.
Ha, on, hoş bulduk.
Xush kelibsiz.
Ee, on can mı boladı bulay? Çap mı on mu?
<laughs> Chap.
Ha, çapta e, dört yıllık erkekle okudular medresesi.
To'rt yillik erkaklar madrasasi.
Alaydan dört yıl sonra İslam Enstitüsü'ne baradılar.
Boradilar, shunday.
Ha, evet.
Shunday.
Kızla da yolla da bulayda Kur'an kursu.
Ayollar, e, ayollar ham erkaklar ham bor, alohida alohida guruhda o'qishadi.
Evet.
E, uch oylik e, Qur'on kursi.
Üç aylık. Evet. Hı hı.
Faqat Qur'on o'rganishadi.
Peki Alada e, şeyge varamadılar, İslam Enstitüsü'ne varamadılar.
Islom institutiga.
Ha, Alada okuyor muydular İslam Enstitüsü?
Kimlar?
Ayollah.
Hop, Islom instituti ayollar alohida to'rt yillik madrasasi bor.
Dört yıllık onların medresesi.
Ha.
Ala kaydadı, kaydadı o medrese.
Alohida. Qayerda?
Ha.
Yaqin bir besh olti kilometr chiqadi bu yerdan.
Ha. Tamam. Ha, Ayolla'nın yani.
U yerni bitirgandan keyin ular ham o'sha institutga kira oladi.
Ha. Ha. Tamam. Burayı boş, boşadıktan sonra, bitirdikten sonra o Ayolla'nı okuyan e, dört yıllık medresesi vardı.
Hmm.
Yani kadınların, bayanların okuduğu medrese.
Hmm.
Orayı okuyorlar.
Ayollar shunday. Hmm.
Oradan da Yüksek İslam Enstitüsü'ne, enstitüye geçirdiler.
O'sha institutga kira oladi.
Ha, ha, pek sağ ol. Teşekkür ederiz.